Hello kuşlarım, hoş geldiniz, hoş buldum. Bayağı bir süredir makyaj videosu çekmiyoruz. O yüzden birazcık heyecanlıyım. Kafamda da değişik bir makyaj var. Bugün kullanacağımız her ürün uygun fiyatlı ve cruelty free. Bu yüzden de ayrı bir mutluyum. Eğer hazırsanız lafı çok da uzatmadan başlayalım. Öncelikle gözlerimden başlamak istiyorum. Far bazı olarak normalde biliyorsunuz ki Wet n Wild Photo Focus favori far bazlarımdan biri ama cruelty free değil maalesef. O yüzden ben de lykd far bazını kullanmak istedim. Bu far bazı da bence son derece başarılı. Hem de bunu özlemiştim ya, birazcık da bununla oynayalım. Şimdi bugün kafamda bayağı değişik bir makyaj var kuşlarım. Daha önce bu tarz bir makyajı videoda yaptığımı zannetmiyorum. Far paleti olarak Flormar'ın yeni çıkardığı bu Saturn far paletini kullanacağız. Zaten gördüğüm gibi aşık olmuştum, tahmin edersiniz ki. Ondan sonra buradaki kırmızı ve pembelerle oynamak istiyorum şahsen. Ama yapmak istediğim far tipi birazcık değişik olacağı için bir taslağa ihtiyacım var. Hani böyle cut crease'imsi çekik bir şey istiyorum. O yüzden Golden Rose'un bu Muse Beat pembe kalemiyle öncelikle hattımı belirleyeceğim. Evet kuşlarım, şimdi kabaca hattımızı oturttuk. Merak etmeyin, bu aşamada düzgün olmasına çok gerek yok. Ama en azından ne olduğunun belli olmasına gerek var. Bu göz kaleminin çevresini buradaki kırmızıyla iyice belirginleştiriyorum. Fırçama yükledim kırmızıyı. Şimdi o kırmızıyı ek bir ürün almadan çok hafif dağıtıyorum kenarlardan. Ki hafif bir degrade yakalayalım. Kırmızımız bence gayet iyi duruyor. Daha mükemmelleştiririz tabii ki. Buradaki pembeyi alıyorum ve boş bıraktığım her yere tampon hareketlerle uyguluyorum. Özellikle kırmızı hattında dikkat ediyorum.
E Aylin biz bundan hiçbir şey anlamadık derseniz eğer şu anki adıma geçiyoruz. Bu aradaki çizgiyi eyelinerla çok dikkatli çalışarak belirginleştireceğim. Bunun için önce eyelinerımın tamamen satüre olduğunu emin olmam lazım. Çünkü hata kaldırmıyor şu an yapacağım şey. <laughs> Çok biraz aşağı dönük oldu. Onu halledeceğim şurayı kalınlaştırarak ama en azından şu hat güzel oldu. <laughs> Şu an çok böyle hani bir tane çocuk kepsi vardı ya, çocuk böyle makyaj orasına burasına şey yapıyorsa diye gülüyor. Bulursam koyarım, tam ona benzedim ya. Kuşlarım, ben bunu birazcık mükemmelleştirmem lazım. O yüzden bence siz durun orada, tamam mı? Ben bunu mükemmelleştirip geleyim. Çünkü hızlandıramayacağım yani. Bayağı odaklanmam lazım. Görüşürüz. Evet kuşlarım, <laughs> geri geldim. Sandığımdan daha uzun sürdü. Bakalım makyajın tamamı tamamlanınca nasıl duracak? Şu an yargılamamaya çalışıyorum. Makyaj bir süreçtir aşklarım. Her zaman güvenin. Sürece güvenin. Belki silmek isteyeceğiniz bir makyaj, ki şu an benim bu silmek isteyeceğim bir makyaj, çok güzel sonuçlanabilir. O yüzden inanıyoruz makyajımıza ve devam ediyoruz. Buradaki ışıltılı Rose Gold'u iç köşelere uygulayacağım. Rose Gold'dan ziyade daha böyle pembemsi duruyor ama çok hoşuma gitti. Ve şimdi maskara sürelim. Golden Rose Nude Look maskarayı kullanıyorum. Şimdi cilt makyajımızla devam edelim. Revolution Pro'nun Hydra Matte Primer'ını kullanacağım. Bu tam bir karma cilt primer'ı ve benim en sevdiğim primer'larımdan biri. Fondöten olarak kardeşimden çaldığım <laughs> bir fondöten kullanacağız. Revolution'un bu Fast Base Stick Foundation'larından F iki rengini kullanacağım. Şöyle. Bunu böyle aşırı aşırı kullanmak istemiyorum aslında. Sadece hani daha tek renk. Oo, ne kadar kremsi. Tek renk görünmesini istediğim yerlere birazcık uygulayacağım.
Hı, yeterli herhalde. Bakalım nasılmış. Bunu hiç daha önce kullanmadım. Hmm. Kapatıcılığı iyi ya. Bu kadar kremsi olup da bu kadar kapatıcı olması beni şaşırttı açıkçası. Baksanıza azıcık bir şey sürdüm. Fondöten etkiledi beni. Yalan söyleyemeyeceğim. Oha, azıcık sürdüm ben. Nasıl bu kadar hızlı kapadı? Şuraya birazcık daha destek istiyor. Her zaman orada benim daha bir kızarıklık oluyor. Ben bunu kardeşimden çalabilirim şu an kuşlarım. Aşırı kremsi bir de. Dağılması çok kolay. Wow! Etkilendim. Yeni aldığım bir kapatıcıyı deniyorum. Note'un Conceal and Protect kapatıcısı. Herkesin aksine ben Note B B kapatıcıdan nefret ediyorum. Hem yapısı hem aplikatörü hem de böyle çok kısa sürede bozulan bir kapatıcı, hiç sevmediğim bir ürün. Bunu iki gündür deniyorum. Şu anlık iyi gidiyor. Aplikatörü böyle ilginçli. Kapatıcılığı bir tık az ama duruşu çok hoşuma gitti. Şimdi size de göstermek istiyorum. Her kapatıcıyı bu kadar uyguluyorum zaten. Önce bir tek tarafa uygulayalım. Siz görün. Yalnız makyaj oturmaya başladı, fark ettiniz mi? Gördünüz mü? Tek katta böyle az bir fark yaratıyor. Hiç ağırlık hissettirmiyor. Ama ikinci katla orta kapatıcı elde edebiliyorsunuz. Onu da göstereyim size. Mesela buraya birazcık daha alır. Buraya da birazcık daha alır. Yapısı incecik. Bu arada bendeki renk dört numara porselen. Genelde porselen rengine çok güvenirim. Porselen ve ivory. Daha çok ivory daha sarı alt tonlu olmaya yakındır ama porselen genelde bana uyar. Bakın orta oldu şu an. Evet ya, şu an makyaj güzel, hoşuma gitmeye başladı. Tamam, kapatıcı da böyle kuşlarım. Kapatıcıyı öbür gözüme de sürüp geliyorum. Evet kuşlarım, şimdi kapatıcımı Lovely'nin H D Loose pudralarından Sweet Kissing Powder ile sabitliyorum. Bu pudra bayağı başarılı. Bayağı yani uygun fiyatlı olup. Sadece <laughs> ağzınıza sokmamaya dikkat edin çünkü birazcık tatlı gerçekten Sweet Kissing. Bunu tabii ki pudra yediğim için söylemiyorum.
Pudra yanlışlıkla yedim.
Bayağı tatlıydı yani sonucunda.
Ve T bölgemi de sabitliyorum. Çünkü T bölgemle işim bitti. Şimdi gelelim yanaklarımıza. Yanaklarımda değişik bir şey yapmak istiyorum. Daha önce çok yapmadığım ama böyle Instagram'da dolaşırken gördüm ve hoşuma gitti. Allığı böyle iki ton kullanarak önlere daha açık, arkaya daha koyu allık uygulayarak böyle bir e, allıkla kontür, ombre, degrade, efendim değişik boyutsal bazı şeyler yapıyoruz. Ben de bu işlem için iki adet pastelin krem allığını seçtim. Pembe olan kırk bir numara, kırmızı olan kırk üç numara. Açık hallerini de göstereyim. Gayet güzel allıklar, çok seviyorum bunları. Öncelikle kırmızı olanı bir alalım, kırk üç numarayı. Ve bunu yanaklarımın daha arka kısımlarına süreceğim. Mesela. Birazcık daha yukarı da taşıyacağım. Ve tampon hareketleri uyguluyorum. Böyle stippling bir fırça. Duo Fiber. Real Techniques'in. Bu benim en sevdiğim krem allık fırçam. Fırçayı aşırı da bastırmıyorum bu arada kuşlarım hani. Bakın. Cildime zarar vermiyorum yani. Fırçaya da zarar vermiyorum. Güzel. Şimdi buraya da yapalım. Hatta birazcık şakaklarıma da yapacağım. Tabii çok değil. Patron çıldırdı ya. <laughs> Gerçekten sirk maymunu gibi bir şey oldum. Meyroş'un da dediği gibi.
Sirk maymunu değilim.
Ama ilginç bir makyaj oluyor. Devam edelim. Şimdi pembe olanı daha önlere getireceğim. Bir şey söyleyeceğim aha. Güzel oluyor sanki. Ay bilmiyorum. <laughs> Günlük olmadığı kesin ama güzel oluyor. Şimdi pastelin Daylight krem aydınlatıcısını alıyorum. Bununla bir güzel aydınlatıcımı sürüyorum. Bu böyle çok doğal, metalik bir bitiş veriyor kuşlarım. En sevdiğim krem aydınlatıcılarımdan biridir kendisi. Ve fiyatı da bayağı uygun. Makyaj hoşuma gitmeye başladı. Tabii ki eşitsizlikler var. Hatta onları birazdan düzeltirim. Şu iç köşelerde falan. Ama yani genel olarak güzel sanki, bilmiyorum. En azından farklı. Aynı şeyleri görmekten ben bıktım ya. Siz de bıkmışsınızdır büyük ihtimalle. Aynı sıcak kahve smoky eye ya da işte atıyorum bir tane TikTok'ta öpücük trendi oluyor. Herkes onu yapıyor. Abi birazcık farklı olun ya. Gözünüzü seveyim ya. Niye yani bu kadar tek tipleşiyoruz insanlar olarak? Herkes kendi tarzını yaratsın. Bir tanecik nokta koy ama o nokta sana ait olsun ya. En azından başkalarına olmayan bir şey olsun.
<sighs> Dertlendim. <laughs> Kaşlarımı Essence Make Me Brow'la dolduruyorum. Bunun fazlasını birazcık alıyorum bu arada kuşlarım. Aşırı böyle kaş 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 bir kaş istem. Kaş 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 bir kaş istem. Evet kuşlarım, şimdi makyaj oldu sayılır bence ama yine de bu makyajı günlük olarak kullanmak benim için bile fazla bir durum olabilir yani. Neyse, devam edelim. Sonuçta yarattığım şeye şey gibi bakıyorum şu an. Bir sanat eseri, bir tablo, bir heykel, bir maket gibi. Ve açıkçası gördüğüm şey hoşuma gidiyor. Ama buradan sonra Bauhaus'a çiçek almaya gideceğimizi düşünürsek Bauhaus'un bu makyaja ne kadar hazır olduğunu bilmiyorum. <laughs> Ruj olarak The Cult Rosa'nın bin dokuz yüz kırk beş Türkan adlı kırmızı rujunu kullanacağım. Ama bunu şöyle yapacağım. Dudaklarıma böyle ortalara daha yoğun sürüp kenarlara böyle daha soft, buğulu bir efekt vermek istiyorum. Gözdeki bu net grafik eyeliner'a kontrast olarak daha böyle rüyamsı, daha sulu boyamsı dağılmış bir ruj hayal ediyorum. Şuraları düzeltelim. Bir yaklaşalım. Bu arada ben makyajı büyük ihtimalle <laughs> iki saniye sonra <laughs> sileceğim. Çünkü gerçekten birazcık fazla. Eyeliner'ı keşke daha önce yapabilseydim ama malum bende de yani yapacak bir şey yok. Bazı günler böyle olur. Sonuçta bu videonun adı makyaj terapisi değil mi? Makyaj terapisi. Şu an benim buna ihtiyacım varmış demek ki. Böyle düşünelim. Yakınınıza geleyim. Masamızı taşıyalım. Bence güzel duruyor ya. Kendimi bayağı gömdüm daha demin ama. Sanki güzel duruyor kuşlarım. Evet kuşlarım. Makyajımızın bitmiş halini gördük. Benim de gözüm gittikçe daha da alışmaya başladı. Bir de gözlükle bakayım. Gözlük de daha iyi. <laughs> Gözlük de gerçekten daha iyi duruyor. O eyeliner'ın kalınlığı en azından çok göze batmıyor. Evet, şu an beğendim mesela.
Evet, şu an beğendim kuşlarım. Şu an beğendim bakın. Hepinizi gerçekten çok öpüyorum. Makyaj terapisi videosu çekmeyi inanılmaz özlemişim. Yani harbi bana terapi gibi geliyor. Bir de sizlerle konuşmak falan. Çok hoşuma gidiyor. İyi ki varsınız bebişlerim. Benim videolarımı beğendiyseniz, tarzımı beğendiyseniz ve benden daha fazla şey görmek istiyorsanız eğer kanalıma abone olabilirsiniz kuşlarım. Bu arada eğer bu videoyu beğendiyseniz beğene tıklamanız bana yardımcı oluyormuş diye duydum. Algoritma falan filan bir şeyler diye. O da sizin takdirinize. Beğenip beğenmemek tamamen size kalmış. Hepinizi çok öpüyorum ve umarım bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın, kendinize iyi bakın. Muah!